Olay, dün saat on yedi otuz sıralarında Konya Karatay ilçesi Tatlıcak Mahallesi'nde meydana geldi. Serdar Özgün, bir aydır ayrı yaşadığı, beş çocuğunun annesi Güler Gül'ün kaldığı eve gitti. Özgün ve Gül arasında tartışma çıktı. Özgün, tabancasını çekip Güler Gül'e ateş etti. Gül, kanlar içinde yere yığıldı. Komşularının ihbarı üzerine adrese sevk edilen ambulansla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Güler Gül, doktorların müdahalesine karşın kurtarılamadı. Olay sonrası kaçan Serdar Özgün, bugün, sabah saatlerinde Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından saklandığı evde yakalandı. Güler Gül, bugün Karatay ilçesi Atabey Mezarlığı'nda toprağa verildi. Güncel ve son dakika haberlerini öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.